İnsanca yaşamak, insanca çalışmak istiyoruz. Değerli dostlar, basın açıklamamızın bundan sonraki bölümünü Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası S E S Edirne Şube Sekreteri İnci Sumsal devam edecektir.
Çocuklarımız ve öğrencilerimiz siyasi iktidarların siyasal ideolojik hedeflerine ulaşmak için hayata geçirdiği ÇEDES ve benzeri projelerin parçası haline getirilmek isteniyor. Bu konuda eğitim emekçileri başta olmak üzere öğrencilerimizi, velilerimizi ve demokratik kamuoyunu birlikte tutum almaya davet ediyoruz. Bu nedenle demokrasi mücadelesi iki bin yirmi dört bir Mayıs'ının en asli gündemlerinden biridir. Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu bütün dünyada otoriter rejimlerin yükselişine, demokrasinin gerilemesine ve buna bağlı olarak işçi haklarının zayıflamasına karşı demokrasi için başlıklı küresel bir kampanya başlatmıştır. Bu bir Mayıs ülkemizde ve dünyada sermaye düzeninin ve bunlara bağlı otoriter rejimlerin tahrip ettiği, tahrip ettiği demokrasiyi yeniden inşa edecek olan kolektif öznenin meydanlarda boy göstereceği tarih olacaktır. Bugün bir Mayıs alanlar, bugün bir Mayıs alanlarında olmak, işimize, aşımıza, ekmeğimize, emeğimize sahip çıkmaktır. Bugün bir Mayıs alanlarında olmak, hakkımıza, hukukumuza, gelirde, vergide ve ülkede adalet talebimize sahip çıkmaktır. Bugün bir Mayıs alanlarında olmak, eğitim ve sağlık başta olmak üzere herkese nitelikli kamu hizmeti hakkımıza sahip çıkmaktır. Bugün bir Mayıs alanlarında olmak, MESEM aracılığıyla çocukların emeğinin, haklarının, alın terinin sömürülmesine ve her türlü istismara karşı çıkmaktır.
Hak, hukuk, adalet, işte sosyal devlet. Hak, hukuk.
Bugün bir Mayıs alanlarında olmak, çocukların temel hakları olan beslenme, barınma, sağlık ve eğitim gibi temel haklarını hatırlamaktır. Bugün bir Mayıs alanlarında olmak, söz ve karar hakkımıza, sendikalı olma, örgütlenme ve grev hakkımıza, ifade özgürlüğümüze yani demokrasiye sahip çıkmaktır. Bugün bir Mayıs alanlarında olmak, İstanbul Sözleşmesi'ne, iş yerinde taciz ve tecavüze karşı İ L O'nun yüz doksan sayılı sözleşmesine sahip çıkmaktır. Bugün bir Mayıs alanlarında olmak, hekimlerinin ölmediği, göç etmek zorunda kalmadığı bir ülke için eşit, ulaşılabilir ve ücretsiz bir sağlık, sağlık hakkı için mücadele etmektir. Bugün bir Mayıs alanlarında olmak, Tayfun Kahraman, Can Atalay, Çiğdem Mater, Mine Özerden ve Gezi Parkı tutsaklarının yanında olmaktır.
Birleşe, birleşe Kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Bugün bir Mayıs alanlarında olmak, eşitliğe, özgürlüğe, laikliğe, hepimizin eşit yurttaşlar arasında barış, barış içinde kardeşçe yaşayacağımız bir memleket mücadelesine sahip çıkmaktır. Bugün bir Mayıs alanlarında olmak, emperyalizme karşı bağımsızlığı savunmaktır. Hepinizin bir Mayıs Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Bayramımızı bir kez daha kutluyoruz. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın sınıf dayanışması.